Burun estetiği ameliyatları temelde açık teknik ve kapalı teknik olmak üzere iki farklı yöntemle yapılır. Her cerrah daha aşina olduğu, daha iyi sonuç elde ettiği cerrahi tekniği tercih edebilir. Ben bu konuda kendi uygulamamı ve bakış açımı sizlere anlatmak istiyorum. Ben hastanın durumuna göre açık ve kapalı teknik, her iki teknikte de ameliyat yapıyorum. Fakat hastanın ihtiyacına göre tekniği belirlerken kapalı tekniğin benim tedavi algoritmamda bir önceliği var. Hatta bana burun estetiği için başvuran hastalarda ilk düşündüğüm şey acaba bu hastanın burnunu kapalı teknikle ameliyat edebilir miyim düşüncesi oluyor. Bana burun estetiği için başvuran hastaları yüzde yetmiş seksen kadarını kapalı teknikle ameliyatlarını gerçekleştiriyorum. Günümüzde uyguladığımız kapalı rinoplasti tekniği geçmiştekinden oldukça farklı. Günümüzde uyguladığımız kapalı rinoplasti tekniği karma rinoplasti veya yarı açık rinoplasti olarak da adlandırılabiliyor. Geçmişte açık teknikle daha geniş görüş açısı elde edildiği düşünülse de günümüzde kapalı rinoplastideki gelişmeler bu durumu değiştirmiştir. Kapalı rinoplasti tekniğinde açık teknikteki gibi tüm noktalara ulaşabiliyor, tüm manipülasyonları yapabiliyoruz. Aslında kapalı rinoplasti yöntemi cerrahi açıdan daha zor ve ameliyat süresi daha uzun olmasına rağmen e, hastalar için avantajlı olduğunu düşündüğüm için bu tekniği tercih ediyorum. Bu avantajlardan en önemlisi burun bağları ile ilgili. Burnumuz esnek e, fakat bir o kadar sağlam bir yapı. Burnumuzu bir tarafa doğru esnettiğimizde, bıraktığımızda her zaman eski şeklini alıyor. Bunu sağlayan burun bağları. Açık teknikte burun delikleri arasındaki bölmeye, burası kolumella olarak da adlandırılır. Yapılan kesi sonrasında bu kesi burun iç kısımlarına devam ettirilir ve burun cildi burun sırtından tamamen dissek edilir, yani kaldırılır. Bu esnada burun cildinden başlayıp burun kıkırdaklarını saran, bunları bir arada tutan bağ sistemi disseke edilmek, yani ayrılmak zorunda kalınır. Bu ise kıkırdaklarda bir miktar gevşemeye neden olabilir. Bu nedenle bu yükseklik kaybını kompanse etmek için çoğu zaman burun bölmesinden aldığımız kıkırdak parçaları, bunları greft olarak da adlandırıyoruz. Bunları burun kıkırdakları üzerine yerleştirmek zorunda kalabiliyoruz. Bu ise burun ucunun doğallıktan uzaklaşması ile sonuçlanabiliyor. Günümüzde uyguladığımız kapalı rinoplasti tekniğinde biri burun deliklerinin hemen iç kısmında, diğeri daha gerisinde burun bölmesi ucuna yakın iki adet kesi yapılır.
Öndeki kesiden burun ucu kıkırdakları teker teker doğrultularak şekillendirilir ve tekrar yerlerine yerleştirilir. Arkadaki kesiden ise burun kemiği, e, kemeri, burun tabanı müdahaleleri yapılır. Bu sayede iki kese arasında kalan bağ sistemi salim kalmış olur. Bu ise e, kıkırdakların e, direncinin devam etmesine, gevşememesine e, sağlar. E, bu nedenle e, ameliyat sonunda çoğu zaman burun kıkırdakları üzerine herhangi bir e, greft, kıkırdak parça yerleştirmemiz gerekmez. Sonuç olarak kapalı rinoplastide cilt kesisinin olmaması, e, kapalı rinoplastilerin daha, daha çabuk iyileşmesi e, önemli avantajları. Fakat bunlardan daha önemlisi burun bağlarının e, korunması. Bu yeni kapalı yöntem daha zor ve ameliyat süresi daha uzun olmasına rağmen sonuçların çok doğal olması, hasta memnuniyetinin yüksek olması gibi nedenlerle e, hastalarımın çoğunda yüzde yetmiş sekseninde bu cerrahi tekniği tercih ediyorum. E, kapalı tekniğe uygun olmayan, burun kıkırdak çatısının çökmüş olduğu, ileri derecede eğri burunlarda, burun her iki yanında ciddi asimetri olan burunlarda ve daha önce açık teknik ile opere edilen hastalarda açık teknik rinoplastiyi tercih ediyorum.